Oluyor. Bağ dokusu gevşek oluyor şu falan. Bazen genişlemiş oluyor bir miktar zaten.
Hmm.
Hmm.
Gevşek oluyor. Hani yapısı sağlam değil.
Hmm.
Sonra diyelim ani bir basınç yükseldi.
Şimdi aort nerede orada?
İşte kalpten çıkıyor.
Ay şu elini de gösterdiğin yerdeki.
Şöyle bu hani iç şey çapı burada böyle çıkıyor.
Ha. Bak, evet. Ha.
Şimdi o basınç yükselince o tabakaların içine giriyor kan.
Ha.
Yani damarın 3 tabaka ya, iç ve orta tabakasının arasına giriyor.
Hmm.
Böyle bir tümsek gibi bir yer bulup oradan aşağı kadar yırtıyor içeriden.
Hmm.
Yani damara baktığınızda böyle iki kısım oluşuyor damarda.
Oo.
Gerçek damarın aktığı yer burası, burası yalancı yer. Tabii öyle yırtınca baştan aşağı beyne
Hmm.
İç kanama gibi bir şey oluyor öyle mi?
giden damarlar, kola giden damar, böbreğe giden, bacağa giden hepsi bozuluyor.
Aynı anda
Ha.
Tabii bir anda.
bozuluyor tabii. Patlatıyor ya füze gibi.
İç yırtık bu.
İşte füze.
Bir de bunun dış yırtığı var. O zaten o süründürmez, anında öldürür insanı.
Hmm.
Yani hani duvar tamamen yırtılıp kan dışarı boşalırsa zaten ölür
Hmm. Bitti. O
O iç
o an.
anda bitti.
kanama dedikleri o mu oluyor yani?
Bu iç yırtık yani.
Ha yırtıkla.
Bu iç yırtık ama hani bir de damar balonlaşıp genişleyip hani tamamen yırtılabilir.
Hmm.
Hmm.
Ondan kurtulmak çok zor. Çünkü anında büyük bir kanamaya sebep olup öldürebilir.
Bütün şey. Allah.
Bu işte böyle bir şey. Yani Allah rahmet eylesin.
Allah.
Yani yaşama.
Ama geçenden beri belliydi. Ama
Evet.
Yaşama şansı zayıf, zayıftı değil mi?
sürekli şey söylüyormuş.
Yaşama şansı.
Annesi hep hayır şey demiş mesela.
Zayıf.
Bu aralar demiş, geçen de izlemiştim ben.
Ne? Hı.
Annemi çok özledim. Annesi de bu şekilde ölmüş. Yüksek tansiyonu olarak ve aynı yaş
Hmm.
Ha genetik o zaman ya.
grubunda.
Ha, olabilir.
Evet, ve yüksek tansiyonda en son anneler gününü yaptılar.
Hmm.
Pazardan önce cuma günü bunun bir programı vardı. Yapmışlar daha doğrusu. Ben sonradan izledim.
Çünkü çok yaşlı değil, genç.
Yok yok.
58 yaşında olan
O civarda bir şey.
Tabii tabii. Evet.
bizden 10 yaş falan daha bile genç.
Şey demiş ki ya bu aralar ne kadar çok annemi özledim. Anneme ihtiyacım var falan diye çok konuşmuş.
Hmm.
Ve cuma günü pazardan önce hastalanmadan 2 gün önce
Hmm. Hmm.
stüdyoda şey yapmışlar. Anneler günü kutlamışlar.
Canlı yayın ha.
Evet, oğlunu çağırmışlar.
Bir de ya, şey Fransız, İtalyan okulu falan oralardan mezun. Ben bilmiyorum.
Tabii tabii çok kaliteli, çok çok.
Hani çünkü bu dönemin hani böyle komik Türk filmlerinde oynamıştır ya.
Ha ha, evet, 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 evet.
Hani ben okuduğu okulları görünce şaşırdım böyle. İtalyan lisesi, Fransız lisesi falan.
Tabii tabii, tabii.
Hayırdır bu arada?